yirmi birinci yüzyılda bir fotoğrafçı olan Emma, şehir manzarasına bakan büyük pencereden dışarıyı izlerken Tom yanına gelir ve onu ne kadar düşündüğünü söyler. Birlikte içki içerler. Tom duygularını açıkça dile getirir ama Emma bu gizli ilişkiyi artık sürdüremeyeceğini söyler. Tom onu kaybetmek istemez, yalvarır ama Emma kararlıdır. Kapıdan çıkarken Tom, ertesi gün onu son kez görmek ister. Emma reddeder çünkü ertesi gün evlilik yıl dönümleridir. Ertesi sabah Emma bir ofis binasına girer ve kocası Mark'ın odasına çıkar. Sekreteri ona bir demet çiçek verip gülümseyerek mutlu yıl dönümleri der. Emma içeri girdiğinde masanın üzerinde açık bir dosya görür. Dosyayı eline aldığında içinde kendisine bir zamanlar saldıran adamın fotoğrafını bulur. O an korkunç gece gözlerinin önüne gelir. Mark odaya girer. Emma'nın elbisesine bakıp o kıyafeti giymesen de olur, benim sevdiğim elbiseyi giymek için hala vaktin var der. Elindeki fotoğrafı fark eder ve onun geçmişi hatırlamasını istemediğini söyler. Dosyayı bulundurmasının sebebi ise saldırganın şartlı tahliyesinin iptal edilmesidir. Emma kocasına dönüp savcılıktan ayrılmayı hiç özlemiyor musun diye sorar, ardından bir zamanlar suçluları hapse yollayan adamdın, şimdi onları serbest bırakıyorsun der. Mark alaycı bir şekilde artık parayı tercih ediyorum diye yanıt verir. Birlikte asansöre binerler. Ancak bir alt katta kapı açıldığında Tom da onlara katılır. Üçü Emma ve Tom'un ilk tanıştıkları günü konuşmaya başlar. Fakat her biri o günü farklı hatırlamaktadır. Bir süre sonra Emma ve Mark yıl dönümü yemeğine çıkar. Emma tatlı istemediğini söyler ama Mark onun yerine sipariş verir. Ardından çantasından çıkarıp ona çelikten yapılmış bir kolye hediye eder. Çünkü o gün evliliklerinin çelik yıl dönümüdür. O sırada restoranda bir çift nişanlanır. Mark, sen de bir zamanlar o kız kadar mutluydun der. Emma ona hediyesini uzatır, Super Bowl biletleri. Ancak Mark bu hediyeden hoşlanmaz. Yine de kolyeyi Emma'nın boynuna takar ve mutlu yıl dönümümüz der. Emma lavaboda elini yıkarken içeride bir kızın ağladığını duyar. Kız az önce evlenme teklifini kabul etmiştir. Emma sessizce evet demen onunla evlenmek zorunda olduğun anlamına gelmez der. Kız sinirlenir, Emma ise sadece yine de tebrikler deyip çıkar. Bir süre sonra restoranı terk ederler. Garson masada Emma'nın bıraktığı Super Bowl biletlerini bahşiş olarak bulur. Dışarıda Mark, sana bir sürprizim daha var der. Birlikte arabaya binerler. Emma'nın gözleri bir kumaşla kapalıdır. Kadın nereye gittiklerini bilmediği için huzursuz olur ve göz bağını çıkarmak ister. Ancak Mark buna izin vermez. Aradaki sessizlik giderek gerginliğe dönüşür. Sonunda Emma dayanamayıp bağını zorla çıkarır ve karşısında göl kenarındaki yazlık evlerini görür. Mark burayı evliliklerini yeniden canlandırmak ve aralarındaki bağı onarmak için hazırladığını söyler. Evin içine girdiklerinde Emma'nın gözü masadaki bir notta takılır.
Üzerinde kendi düğün yeminleri yazılıdır. Mark evin içine küçük ipuçları bırakmıştır. Emma bunları takip eder ve loş bir odaya gelir. Duvarlarda ikisinin fotoğrafları asılıdır. Bir plak çalar hazırdır. Emma müziği açar, gülümser ve Mark'ı aramak için üst kata çıkar. Yatak odasında onu elinde şampanya kadehiyle bekler halde bulur. Mark, iyi bir koca olamadım, biliyorum diyerek özür diler. Bu yıl dönümünün evliliklerini onarmak için yeni bir başlangıç olmasını istediğini söyler. O gece birlikte olurlar. Ertesi sabah Emma odanın soğukluğuyla uyanır. Kıpırdanırken bileğinde bir ağırlık hisseder. Gözlerini açtığında Mark'ın kendini kelepçeyle ona zincirlediğini fark eder. Panikle ayağa kalkmaya çalışır ama Mark aniden dönüp kendi kafasına silah dayar ve tetiği çeker. Emma çığlık atarak yere düşer. Mark'ın cansız bedeniyle birlikte yatağın kenarına yığılır. Zinciri çekiştirir ama kelepçe sıkıca kilitlenmiştir. Panik içinde nefes nefese kalır, sonra kendini toparlamaya çalışır. Mark'ın cesedini sürükleyerek sabit telefonun yanına götürür ancak hat kesiktir ve telefon çalışmaz. Emma yerdeki silahı fark eder ve zinciri vurup kırmaya çalışır ama şarjör boştur. Silahı yatağın altına fırlatır. Ardından Mark'ın cansız bedenini dolaba sürükler. Dolabın içinde yalnızca gelinliği bulur ve arkasında gizlenmiş bir kasa olduğunu fark eder. Sonraki sahnede Emma, Mark'ın kanlı gömleğini giymiş halde görünür. Cesedi gelinliğin üstünde sürüklemektedir. Merdivenlerden aşağı indirirken dengesini kaybeder ve birlikte düşerler. Mutfakta kendine geldiğinde Mark'ın telefonunu suya batırmış olduğunu fark eder. Yine de çalıştırmayı dener ama sonuç alamaz. Bıçak ya da kesici bir şey bulmak için mutfağı arar ancak hiçbir şey bulamaz. Çöp kutusunu karıştırırken Mark'ın araba anahtarlarını bulur. Bir sonraki sahnede Mark'ın kıyafetlerini tamamen giymiş halde cesedi karda sürükleyerek arabaya taşır. Araca biner ve kontağı çevirir. Motor kısa süreliğine çalışır. Emma ellerini ısıtmaya çalışır ama araç durur. Mark arabanın benzinini de boşaltmıştır. Radyo hala açıktır ve Mark'ın sesiyle bir kayıt çalmaya başlar. Tom'la arandaki her şeyi biliyorum diyordur. Emma sinirle cesedi tekrar eve sürükler. Banyoya gidip yüzündeki kanı yıkar. Aynada boynundaki kolyeyi görür ve çıkarmaya çalışır ama kilidi çözemez. Ardından bodruma iner fakat orada da hiçbir alet bulamaz. Kurtulmaya kararlı olan Emma, Mark'ın bedenini yeniden yukarı sürükler. Bodrum'dan çıktığında karanlık odadan gelen bir ses duyar. Duvarlardaki tüm fotoğraflar değişmiştir. Şimdi hepsi Emma ve Tom'un birlikte çekilmiş fotoğraflarıdır. Aralarında saldırıdan sonra çekilmiş bir fotoğraf da vardır. Emma arkasına döndüğünde saldırganının devasa fotoğrafını görür. Plakçaların yanındaki kaydedici dikkatini çeker. Cihazı çalıştırdığında saldırıdan sonra Mark'ın savcı olduğu dönemde Emma ile yaptığı sorgunun ses kaydı çalmaya başlar. Sesleri duyunca o korkunç geceyi yeniden hatırlar. Tam o sırada dışarıdan bir araba sesi gelir, ardından kapı çalınır.
Emma hızla kapıyı kilitler. Dışarıda Tom vardır. Mesajını aldım, sana yardım etmeye geldim der. Emma, gömleğindeki kanı fark eden Tom'a dönüp ben sana hiçbir mesaj göndermedim diyerek cevap verir. Kapıyı açar ve ona olanları anlatır. Tom, Mark'ın kariyerinin zaten çökmekte olduğunu söyler. Ardından polisle iletişime geçip geçmediğini sorar ve olayın dışarıdan nasıl görüneceğini soğukkanlı bir avukat gibi anlatır. Emma artık cesede zincirli kalmaya dayanamadığını söyleyerek ne olursa olsun polisi aramasını ister. Tom arabasındaki telefonu almak için dışarı çıkar. O sırada bir aracın yaklaştığını fark ederler. Emma kaçmaları gerektiğini söyler ancak Tom hallederim ben diyerek dışarı çıkar ve Emma'ya kapıyı kilitlemesini söyler. Gelen araçtan Jimmy adında bir adam iner. Kırık bir boruyu tamir etmeye geldim der. Tom yapılmamış işin ücretini ödemeyi teklif eder ve parasını verir. Ancak Jimmy ısrarla içeri girip tuvaleti kullanmak ister. Tom izin vermez. Emma saklanır. O anda arabadan başka biri daha çıkar. Bobby. Bobby yaklaşır ve aniden Tom'u bıçaklar. Eve ilk giren o olur ve etrafı incelemeye başlar. Emma onu görünce şok olur çünkü bu adam geçmişte kendisine saldıran kişidir. Jimmy kardeşinin Tom'u öldürmesinden rahatsız olur. Tom son nefesini verirken özür diler. Jimmy kardeşine gitmeleri gerektiğini söyler ama Bobby önce Emma'yı bulmaları gerektiğini hatırlatır. İkisi birlikte onu aramaya başlar. Bobby yatak odasındaki karışıklığı fark eder ve kasayı bulur. Jimmy ise kan izlerini takip eder. Bu sırada Emma, Mark'ın cesedini tekne kulübesine sürüklemektedir. Jimmy kan izlerini görüp peşine düşer. Emma cesedi kulübeye sokar ve bir tekne pervanesi bulur. Zincirden kurtulmak için Mark'ın elini keser. Tam o anda Jimmy kulübeye girer. Emma gizlenir. Jimmy cesedi görünce korkuyla eve döner ve kardeşine haber verir. Birlikte kulübeye geri dönerler ama yalnızca Mark'ın cesedini bulurlar. Emma teknenin altına gizlenmiştir ve konuşmalarını duyar. Bobby Mark'ı tanır. Onları bu işe kiralayan kişidir. Jimmy'ye Emma'yı bulmaları gerektiğini, çünkü kasayı açmak için şifrenin onda olduğunu söyler. Ardından ikisi kulübeden ayrılır. Emma gelinliğinden parçalar koparıp ayaklarını bağlar, sonra tekne için benzin bidonlarını bulur. Bu sırada kardeşler eve döner. Jimmy, kasayı patlatamayacaklarını, açmak için hem şifreye hem de parmak izine ihtiyaç duyduklarını söyler. Emma benzini arabaya taşırken Jimmy onu neredeyse fark eder. Jimmy, Mark'ın cesedini almak için kulübeye gider. Emma benzini arabaya ulaştırır ve doldurmaya başlar. Bobby garajdan gelen bir ses duyar ve oraya yönelir. Emma bunu fark edip arabaya saklanır. Bobby içeri girince benzini fark eder ama Emma'yı göremez. Kadın arabanın altına saklanmıştır. Bobby lastikleri patlatınca Emma fırsatı değerlendirip eve doğru koşar. Neredeyse Jimmy'ye yakalanır ama bodruma inip saklanmayı başarır. Bobby peşinden gelir. Bodrum'da Bobby ile kapı önünde bekleyen Jimmy arasında sıkışır. İkisi yaklaşırken Emma akıllıca bir plan yapar. Arabasının alarmını uzaktan çalıştırır. Gürültü dikkatlerini çeker, kardeşler dışarı koşar.
Emma sessizce eve girip yerde yatan Tom'a son kez bakar ve dışarıdaki tartışmayı dinler. Jimmy pes etmek ister ama Bobby işi bitirmeleri gerektiğinde ısrar eder. Sonra birlikte eve dönerler. İçeri girdiklerinde Tom'un montu ve ayakkabılarının eksik olduğunu fark ederler. Bobby üst katı kontrol etmeye gider. Jimmy girişte bekler. Bobby çatı katından gelen bir sese doğru ilerlerken Emma oradadır ve elindeki demirle Bobby'nin kafasına vurur. Gürültü üzerine Jimmy yukarı çıkar, kardeşini yerde bulur. Emma fırsatını kullanıp Jimmy'yi de bayıltır ve onu bir odaya kilitler. Emma kaçmak için dışarı fırlar ve Tom'un arabasına ulaşır. Ancak Bobby hemen peşinden gelir ve ona saldırır. Emma son bir çabayla polisi aramayı başarır fakat arama tamamlanmadan Bobby onu yakalar ve bayıltır. Kendine geldiğinde yeniden Mark'ın zincirine bağlı olduğunu görür. Kardeşler kasayı bulmuştur. Emma şifreyi bilmediğini söyler. Bobby şifrenin Mark'ın evlenme teklif ettiği tarih olduğunu söyler ve şifreyi ister. Emma konuşmak istemez çünkü konuşursa öldürüleceğini düşünür. Bobby bıçağını çıkarır ve onu tehdit eder. Jimmy bu vahşeti görünce dayanamaz ve Bobby'yi durdurmaya çalışır. İtiş kakış olurken yerde Emma'nın daha önce düşürdüğü silahı bulur. Silahı kardeşine doğrultup yeter artık diyerek Bobby'yi susturur. Bobby isteksizce bıçağı bırakır. Jimmy ile Emma anlaşır. Emma önce zincirden kurtarılacak, sonra şifre söylenecektir. Jimmy kelepçeyi açar. Bobby Mark'ın cesedini kasaya sürükler. Parmak izi ve şifreyle kapağı açarlar. İçeride elmas yoktur. Sadece bir testere ve üzerinde yazılı bir not vardır. Not elmasların yerini gösterir. O anda hepsi fark eder ki elmaslar Emma'nın boynundaki kolyededir. Jimmy kolyeyi açmaya çalışır. Bobby sabrını kaybeder ve kadının başını kesmekle tehdit eder. Bobby silahı alıp Jimmy'yi yere iter. Silahı Emma'ya doğrultup tetiği çeker ama mermi yoktur. Emma bıçağa uzanır fakat Bobby onu yeniden bastırır. Jimmy son bir hamleyle kardeşine saldırır. İkisi ölümüne kavga eder. Sonunda Bobby onu askılığa fırlatır. Metal askılık Jimmy'nin göğsüne saplanır ve genç adam oracıkta ölür. Bobby öfkeyle deliye döner, her şeyin Emma'nın suçu olduğunu bağırarak onun peşine düşer. Aralarında ölümüne bir kavga başlar. Bobby bıçağıyla saldırıp Emma'nın bacağını yaralar. İkinci darbeyi vurmak üzereyken Emma kenara kaçar, yerdeki ağır bir aleti kapar ve tüm gücüyle Bobby'nin kafasına indirir. Emma kaçmaya çalışır ama Bobby yeniden ayağa kalkar. Ancak bu kez zincir onun bileğindedir. Mark'ın cesedine bağlı halde merdivenlerden koşarken dengesini kaybedip yuvarlanır. Emma fırsatı değerlendirip arabaya atlar, motoru çalıştırır ve gazı kökleyip Bobby'nin üzerinden geçer. Önündeki diğer araçlara çarpar ama yolu açamaz. Tekrar garaja döner. Bobby'yi öldürmeye çalışır ama adam bir kez daha savrulur. Emma ise direksiyon kontrolünü kaybeder ve araç tekne kulübesine çarpar. Bobby hala Mark'ın zincirine bağlı cesedi arkasından sürükleyerek ona yetişir.
İkisi buzun üzerinde bir kez daha boğuşur. Emma eline geçirdiği bıçakla Bobby'yi omzundan yaralar. Ancak buz kırılır ve üçü birden donmuş gölün sularına düşer. Emma suyun altında bıçağı Bobby'nin omzundan çıkarır ve onu etkisiz hale getirir. Ardından yukarı doğru yüzmeye başlar ama buz çıkışını engeller. Son bir hamleyle bıçağı yukarı saplayıp buz tabakasını kırar. Nefes nefese yüzeye çıkar, buzun üstüne tırmanır. Soğukta titrerken parmağındaki yüzüğü çıkarıp göle fırlatır. Uzakta polis sirenleri duyulur. Emma sonunda özgürdür.